Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İlem eyyühel aziz. Senin yüzün ve çin o kadar küçüklüğüyle beraber geçmiş ve gelecek bütün insanların adedince kendisini onlardan ayıran ve tarif eden nişan ve alametleri havi olduğu gibi yüzünü teşkil eden esas ve erkanında da bütün insanlar ittifaktadır. Bütün insanlarda biri tevafuk, diğeri tehalüf olmak üzere iki cihet vardır. Tehalüf ciheti saniyin muhtar olduğuna, tevafuk ciheti ise saniin vahid-i ehad olduğuna delalet ederler. Bu iki cihetin bir kasıdın kastıyla, bir muhtarın ihtiyarıyla, bir müridin iradesiyle, bir alimin ilmiyle olmadığını tevehhüm etmek muhalatın en acibidir. Fesubhanallah, yüzün o küçük sayfasında nasıl gayrimütenahi nişanlar derc edilmiştir ki, göz ile okunur da nazar ile, yani akıl ile görünmez. İnsan nevinde şu tehalüf ile beraber buğday, üzüm, arı, karınca nevilerindeki tevafuk, kör tesadüfün işi olmadığı güneş gibi aşikardır. Madem ki kesretin böyle uzak, ince, geniş ahval ve etvarında da tesadüfün müdahalesine imkan yoktur ve tesadüfün elinden mahfuzdur ve ancak bir hakimin kastı ve bir muhtarın ihtiyarı ve semi, basir bir müridin iradesinin daire tasarrufundadır. Tesadüf, şirk ve tabiattan teşekkül eden fesat şebekesinin alemi İslam'dan nefi ve ihracına Risale-i Nurca verilen karar infaz edilmiştir.
İlem eyyühel aziz, senin yüzün ve çin o kadar küçüklüğüyle beraber geçmiş ve gelecek bütün insanların adedince kendisini onlardan ayıran ve tarif eden nişan ve alametleri havi olduğu gibi yüzünü teşkil eden esas ve erkanında da bütün insanlar ittifaktadır. Bütün insanlarda biri tevafuk, diğeri tehalüf olmak üzere iki cihet vardır.
Yani <clears throat> insanın şu siması Allah'ın varlığının en büyük ayet ve delillerinden birisidir. İnsan simasına burada iki önemli bakış var. Biri tehalüf, biri tevafuk.
Tevafuk.
Tehalüf yani farklılık. Şimdi şu anda dünyanın nüfusu aşağı yukarı sekiz milyar.
Sekiz.
Bak, sekiz milyar. Hayalinde o sekiz milyar insanı diz böyle, sıraya diz. Hiçbir insanın siması, yüzü diğerine benzemiyor.
Ya.
Yüz benzemiyor, gözler benzemiyor, kaşlar benzemiyor, burun benzemiyor, değil mi? Çene yapısı benzemiyor. Bu ne demek? Tehalüf. Yani <clears throat> dünyada şu anda sekiz milyar insan var ya, ne demek? Demek her bir insanın simasında, yüzünde sekiz milyar farkı fark ettiren farklılık var. Ya,
Küçücük yerde.
ya insan siması. Şimdi <clears throat> bunu böyle, bu meseleyi düşünürken böyle hayalen haşir meydanına git. Hayalen haşir meydanına git. Haşir meydanındaki insanlar, Hazreti Adem'den kıyamete kadar gelen bütün insanlar. Sayısını Allah bilir. Diyelim ki beş yüz milyar insan. beş yüz milyar insanın hiçbirinin siması diğerine benzemiyor. Ya nasıl bir kader kalemi, nasıl bir takdir, nasıl bir tanzim, nasıl bir teşkil ya. beş yüz milyar farkı fark ettiren farklılık. Allah. Şimdi sen gel bunu tesadüfe ver. Şuursuz sebeplere, kör kuvvetlere, tabiata ver.
Olmaz.
Akıl, mantık, muhakeme bunu kabul eder mi?
Allah'ın varlığının en büyük ayeti, tehalüf cephesiyle, farklılık cihetiyle işte insanın siması. Bu sadece insanın simasında mı? Hayır. Daha ince. Parmak izi. Alan iyice küçüldü ya. Hiçbir insanın parmak izi diğerine benzemiyor. Allah. Şu kadar bir alan.
Denhalar daha
Allah. Şimdi bunu böyle bakın. Hiçbir insanın parmak izi diğerine benzemiyor. Hiçbir insanın sesi diğerine benzemiyor. Ses de farklı. Mizaç, mizaç da farklı. Suret farklı. Siret farklı. Aynı babanın iki evladı. Biri veli, öbürü deli. Biri dangalak, öbürü alim. Allah Allah. Hiçbir insanın bakın mizacı, istidat ve kabiliyetinin açılımı diğerleriyle motomon değil ya. Bu neyi gösteriyor? Allah'ın bir kere faili muhtar olduğunu gösteriyor. Allah'ın iradesinin her şeyde muktedir olduğunu gösteriyor mu? Gösteriyor. Bu neyi gösteriyor? Allah'ın ilmi namütenahi ve mutlak. Her mevcut, her mahluk, her şey ilmi ilahinin ihatası içerisinde. Yani Allah'ın ilminde unutma yok, şaşırma yok. Karışma, karıştırma yok, karışıklık yok. Bu neyi gösteriyor? Allah'ın sehavetini, cömertliğini gösteriyor. Bir yarattığını Allah bir daha yarat.
bir daha yarar.
Bu neyi gösteriyor? Allah'ın ferdiyetini gösteriyor. Allah fert.
Yekta.
Yekta, misilsiz ve emsalsiz. Allah'ın yarattığı her mahlukta ferdiyetin sikketine, turrasına ne olmuş? Ya, mazhar olmuş.
Allah.
Demek her şey Allah'ın ilmi, kader programı içerisinde muhit ve muazzam bir ilim, namütenahi bir ilim, her şeye müessir bir kudret ve her şey üzerinde muktedir bir iradenin tecellisiyle hiçbir insanın hiçbir azası diğerinin aynı değil.
Dışı da içi de.
Dışı da içi de.
Hisler farklı.
Ya. Şimdi bunu Allah ya nasıl bir delil? Hazreti Adem'den kıyamete kadar gelecek bütün insanları düşün ya.
Suretteki farklılık sayıya girebilir. Ama siretteki farklılık sayıya girmez. Yani karakter, duygu, idrak, intikal. Melekût cihet ve cephesiyle insanın istatlarının, koordinatlarının açılımı itibariyle bakınca Allah'ın varlığının yani delilleri akıl gözüne ne kadar açık ve net görünüyor. İşte bu tehalüf cephesi. Yani Allah faili muhtardır. Her şeyin dizgini onun kabzayı rububiyetindedir. Demek takdir Allah'ın, tanzim Allah'ın, teşkil Allah'ın, tertip Allah'ın, rububiyet, terbiye kimin?
Allah.
Allah. Bu eşyadaki ne?
Tehalüf.
Tehalüf cephesi. Bir de ne? Tevafuk cephesi. Tevafuk bakıyorsun, <clears throat> bütün insanların temel aza ve duyguları aynı. Cenab-ı Hak her insanın şu simayı iki tane ne yapmış?
Göz.
Göz takmış. Ortaya burun, diş, efendim, ağız, kulak, el, ayak hep aynı.
Ağız.
İşte bakıyorsun, bir otomotiv, otomotiv fabrikası var, bakıyorsun efendim, orada Mercedes çıktı. İşte Mercedes'in neyi var? Efendim, efendim serisi.
Şu serisi.
Bir de önünde yıldızı var. Amblemi var. Amblemi. Ha, bak şu Ford, şu Mercedes, şurada B M W. Şimdi insana bakın. Bak, bütün insanların azaları, temel azaları aynı. Ne demek? Demek ki tezgah bir. La teşbih, imalat bir.
Aynı fabrika.
Yani aynı takdirden, aynı tanzimden, aynı teşkilden geçmişler. Demek insanın yaratılmasında müessir olan ilim bir, kudret bir, tasarruf bir, hikmet bir, Allah. Bu da demek kainatın tek bir elden yaratıldığının neydir? Delil ve hüccetidir. Evet.
Bütün insanlarda biri tevafuk, diğeri tehalüf olmak üzere iki cihet vardır. Tehalüf ciheti saniyin muhtar olduğuna, tevafuk ciheti ise saniyin vahid-i ehad olduğuna delalet ederler. Bu iki cihetin bir kasıdın kastıyla, bir muhtarın ihtiyarıyla, bir müridin iradesiyle, bir alimin ilmiyle olmadığını tevehhüm etmek muhalatın en acibidir.
Ya şimdi yani şimdi insanların şu yaratılışına bakın. Yani, değil mi? Yani tasarım mühendisliği noktasından bakın. Allah Allah.
Şimdi her bir nevin tasarımı ayrı. Allah'ın fesubhanallah nasıl muhit, mutlak, mükemmel bir ilmi var ya. Tasarım mühendisliği gözüyle bak. Aslan projesi. Kaplan, gergedan, gergedan.
Bir de ilk defa çıkıyor değil mi? Hiç yok.
Tabii. Gergedan.
Misli yok.
Yani kainat başka yerden alınmamış, çalınmamış, hırsızlaşmamış.
Çalınmamış.
Doğrudan doğruya ihtira. Allah.
Taklitsiz muhteri diyor.
Muhteri evet. İhtira, ihtira.
Asmın adı öyle.
Her şey orijinal. Şimdi bu cihette semada, karada, denizde, deryadaki mahlukatların nevlerine bak. Her nev içerisinde. Mesela deveye bak, aslana bak, kaplana bak. Her kaplanda da farkı fark ettiren ne var?
Bir fark.
Farklılık var. Her sinekte, her böcekte, her mahlukta, her mevcutta. Yani bu ehadiyetin sikkesi, rububiyet-i ilahiyenin kemal derecesi sadece insanda tecelli etmiyor. Her şeyde, her mevcutta. Şimdi bakın bir ilim adamı elli sene kar, kar taneleri, kristalleri üzerine çalışmış. elli yıl. altı bin tane fotoğrafını çekmiş. Açın interneti bakın. elli sene adam uğraşmış ya. Düşünebiliyor musunuz? altı bin kar tanesinin fotoğrafını çekmiş. Her kar tanesi fevkalade nakışlı, intizamlı, ölçülü, düzgün ve hiçbir kar tanesi diğerine benzemiyor.
Birine benzer.
Allah Allah. Hiçbiri diğerine benzemiyor. Hatta fotoğrafları da var. Girer görürsünüz yani. Hiçbiri diğerine benzemiyor. Şimdi semadan bak kar yağıyor. Bu tesadüf. Bu tabiat mı? Bu kendi kendine olur mu ya? Subhanallah. Bak. Ya. Şimdi Üstad burada misal verir, oku.
Fesubhanallah, yüzün o küçük sayfasında nasıl gayrimütenahi nişanlar derc edilmiştir ki göz ile okunur da nazar ile yani akıl ile görünmez. İnsan nevinde şu tehalüf ile beraber buğday, üzüm, üzüm,
Bak buğdayda, buğday. Hiçbir buğday, ya hiçbir buğday, hiçbir arpa, hiçbir yulaf tanesi de diğerinin aynı değil.
üzüm, arı, karınca, bütün nevler.
Üzüm, ha, üzümde, karıncada, yumurtada, ağaçların yapraklarında, ta genetik şifreye kadar gitti ya. Allah Allah.
Yani onlarda da tehalüf, tevafuk var.
Tabii, tabii aynı, aynı kanun, aynı kanun. Yani bu kanun muhit, her şeyi ihate ediyor. İşte Allah'ın ferdiyetini gösteriyor.
Allah fert. Misilsiz, emsalsiz. Eşi, zıddı, nıddı, benzeri var mı? Yok. Her bir mahluk da ferdiyetin ya, sikkesine, tecellisine makes aynı olmuş. Ya. Şimdi bakıyorsun dünyanın en dirayetli otomobil fabrikaları, adam şey, araba üretiyor. Kaporta aynı ya. Kandırıyorlar. Birisine yeşil boya, birisine siyah, efendim, beyaz, gri. Kaporta aynı. Altını çevir, üstünü çevir aynı. Bak, şimdi insanların hiçbir mahlukun <laughs> kaporta kelimesi çok adi ve basit kalır da bak.
Bedeni, vücut yapısı
Hiçbir insanın bedeni, azaları, duyguları ne sureten ne de sireten birbirine benzemiyor.
bir
Allah Allah. Üstad şu aralarda Cenab-ı Hakk'ın subuti sıfatlarını sayarken hayat, ilim, kudret, sem, basar. Bir cihette diyor en önemlisi ilim sıfatı. En önemlisi ilim sıfatı. Allah nasıl bir ezelden ebede kadar.
her şeyi birden tutar.
Bu yani bu Cenab-ı Hakk'ın bu rububiyetine medar kemalatında tehalüf cephesi ahirette de devam ediyor mu? Orada devam ediyorlar. Orada da teşahhuslar, hiçbir şahıs öbürüne benzemiyor. Benzemeyecekler. Bak, şimdi <clears throat> tehalüf nedir? Tehalüf bakın, tehalüf kimlik, insan kimliği. Yani nüfus cüzdanı.
Farklılığı gösteriyor.
Ha, tabii ya. Nüfus, kimlik. Ha, nüfus cüzdanı.
T C numaraları farklı oluyor.
Ha, ya, ya, T C numaraları gibi farklı ya. Bak ya. Ya. Şimdi düşün, yani hayal edin, tehalüf olmasaydı, yani Cenab-ı Hak kaba ifade edelim, bütün insanları Kayseri şekeri gibi aynı şablonda yaratmış olsaydı ne olurdu? Bak, hukuk-u insaniye zayi olur. Her şey alt üst olur. Ne adalet, ne namus, ne iffet, ne istikamet, ne mülkiyet kalır. Baba kim, ana kim, bacı kim, kardeş kim, amir kim, memur kim, kumandan kim, er kim, hoca kim, talebe kim? Allah.
Demek Allah.
Sabah erken giden vali mi olur?
Ee, <laughs> kim kaparsa, koltuğa kim kaparsa onun da ya. Ya, ya.
Çünkü aynı.
Habennaka diye İslam tarihinde Habennaka ahmakların sultanı diye şeyde geçiyor.
Mesnevi Nuriye'de de Üstad Benneka gibi diyor.
Habennaka. Habennaka, Habennaka kendini tanımıyormuş.
Feylesoflar.
Bir tane hayvan kemiği, şu şey kemiği var ya doktorum. Şuradaki şu kemiğe ne diyorlar? Uyluk mu? Ha? Ha, ha, kaval kemiği, kaval kemiği. Ha. Kaval kemiği. Kaval kemiğini böyle iki ip almış, böyle boynundan asıyormuş. Sabahleyin kalktığı zaman kendini kontrol ediyormuş. Böyle kemiği görünce tamam bu benim diyormuş.
Kemik duruyorsa
Bir gün arkadaşları beraber yatarken birisi müzik olsun diye o kemiği boynundan çıkartmış. <laughs> Kendi boynuna takmıyor.
boynuna
Habennaka sabahleyin uyanmış, bakmış. Kemik yok. Kemik burada, yanda.
burada.
Dönmüş demiş ki sen ben. Peki ben kim demiş.
Bu kim?
<laughs> Sen ben.
<laughs>
Ben kim demiş ya. Ya.
Allah. Bu da en akıllılar diyor.
Ya, ya. Evet ya Allah. Şimdi bu cihetle bakıyorsun ya Allah Allah. Yani yerde, gökte ne kadar mahluk, masnu, mevcut varsa hepsi farklı. En küçük aza, duygu hissiyatlarına kadar Cenab-ı Allah'ın rububiyeti kemal-i şaşayla bakın. Ya. Her yerde, her zaman, her şey üzerine muktedir, müessir bir rububiyetin kemal-i şaşayla te- tecellisi Allah'ın vahdaniyetini akıl gözüne yapıyor.
Gösteriyor.
Kör gözlere de görmek isteyenlere gösteriyor mu? Gösteriyor. Evet.
Kör tesadüfün işi olmadığı güneş gibi aşikardır. Madem ki kesretin böyle uzak, ince, geniş ahval ve etvarında da tesadüfün müdahalesine imkan yoktur ve tesadüfün elinden mahfuzdur ve ancak bir hakimin kastı ve bir muhtarın ihtiyarı ve semi, basir bir müridin iradesinin daire-i tasarrufundadır.
Yani Cenab-ı Hakk'ın değil mi? <clears throat> Mürit ismi, iradesi.
Hakim ismi, kudreti, rububiyeti, hallakiyeti, ferdiyeti, sem ve basar.
Sen
Yani fiili esma ile ilgili bütün sır ve hakikatler burada ne yapıyor? Okunabiliyor elhamdülillah. Evet.
tesadüf, şirk ve tabiattan teşekkül eden fesat şebekesinin alemi İslam'da nefi ve ihracına Risale-i Nur'ca verilen karar infaz edilmiştir.
Yani bakın işte Risale-i Nur Allah'ın vahdaniyetini bu derece kesin, katı, delille, hüccetle, mantık ve muhakemeyle ne yapıyor? Akıl gözüne gösteriyor. Bak, Üstad demiş, içinizdeki dinsizler dahil dünyanın en mütemerrit filozoflarını getiriniz.
Dahil
Ya on beş dakikada ilzam olur ya da affedersiniz. Ya ikna olur, daire imana girer yahut ilzam olur, affedersiniz, köpek gibi kuyruğunu alır çıkar ve gider. Yani, o kadar. Risale-i Nur'un bu asırda bu derece gündeme gelip okunması tesadüf değildir. Bak. Çünkü Risale-i Nur elhamdülillah bu hakikatler. Şu ders ya. Şimdi bu derse bir dinsiz adam, lakayt adam ne cevap verecek ya? Hadi. Bu farklılık, bu farklılık içerisinde intizam, bu intizam içerisinde hikmet, bu hikmetin arkasında rahmet, bu rahmetin arkasında tesanüt, bu tesanüdün içerisinde bütün kainatın kemala medar tanzimi, tertibi ve teşkili e nasıl açıklayacak? Ne diyecekler?
kime vereceğiz?
Tabiat, tesadüf. Oldu mu? Yani elhamdülillah. Bak, onun için Risale-i Nur, bu iman hakikatleri, bütün beşer bu hakikatlere muhtaç. Evirecekler, çevirecekler, en sonunda bu hakikatlere okumaya mecbur olacaklar.
Gelecekler.
Çünkü Risale-i Nur bu asırda aklı ikna ediyor, kalbi de işba ediyor. Selametli bir kalp, istikametli bir hayat, İslam'ın güzelliklerini tefekkürane, bilme, anlama, yaşama noktasında elhamdülillah Kur'an'ın ince sır ve esrarlarına cami bir keyfiyette olduğu için ve Kur'an'ın manaları.
Evet.
Kur'an'ın hakikatlarından telemmi etmiş. İşte bakın imanımızı ne yapıyor? Bak, rusuhiyete çıkartıyor. Hakkal yakine yakın bir ilmel yakinle imanın rusuhiyetine Risale-i Nur elhamdülillah güç ve kuvvet veriyor. Cenab-ı Hak istifademizi
Yani yüz seneye yakındır değil mi? Yüz seneye yakındır.
evet.
Bütün gönüllerde, kalplerde.
Nerede? Masadak bulmuş. Evet. Peki.
Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru.